Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu anlık sadece kas takmadım. Onu öncelikle söyleyeyim. Yağımı ben kendim değiştirmek istiyorum abi. Bu çakal motorculara para vermek istemiyorum, tamam mı? Bir yağ değişimine altı yüz lira, yedi yüz lira, hatta servislerde bin lira falan para alıyorlar. Ben kendi motorumun yağını kendim değiştirmek istiyorum. Bugün nereye geldim? Motoyem'e geldim. Konuğum da bugün Burcu. Burcu'nun da Instagram'ını şuraya bıraktım size. Burcu'yu takip etmenizi öneririm. Kendi yağımı kendim değiştirmek istiyorum. Konu bu. Bana ne gerekiyor, neler yapmalıyım? Bir anahtarla bu işi çözebilirim diye düşünüyorum. Hadi gelin konukları bir tanıtayım önce. Fıtı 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 fıtı. Evet, konuğumun bir tanesi mikrofonun açık mı burada? Mehmet Ali. Mehmet Ali motorcumuz. Diğer konuğum da Burcu. Burcu bugün kendi motorunun yağını kendi değiştirecek. Değiştirebilir misin?
Değiştiririz bence, çok zor olmasa gerek.
Şöyle ışığa geçelim. Ne oldu? Aa, sinirlendi. İsa abi oğlum normal arar. Arar yapar, kapatır telefonu. Ben yağımı değiştireceğim kardeşim.
Tamam.
Yağımı değiştirmem için bana neler gerekiyor?
Öncelikle yağın yere dökülmemesi için bir tane leğen gerekiyor.
Bir tane leğen gibi bir şey. Tamam. Be- beşlik bidonu ikiye bölsem olur değil mi?
Olabilir.
Tamam. Onu hallettik. Başka?
on iki tapa var mesela bunda. on iki anahtar tutuyor. on iki lokma gerekiyor.
Başka?
Yağ gerekiyor, huni gerekiyor.
Yahuni. Başka bir şeye ihtiyacım yok.
Bir tane de bez gerekiyor. Yağ çubuğunu silip koyduğun yağın tabii kontrol etmek için.
Ne kadar olduğunu göremem. Onu peçeteyle çözerim. Bez ekstra almama gerek yok.
Peçeteyle de olabilir. Aynen.
Motor için ben otur sehpayı alsam direkt yağını kendim değiştirebilir miyim?
Değiştirebilirsin.
O zaman hadi başlayalım. Sen bize gerekli parçaları hazırla. Burcu sen de gel. Kadınların bu işi rahat yapabildiğini göster bize. Evet, ne yapması gerektiği hakkında hiçbir fikri yokmuş arkadaşlar. Öğreteceğiz. Basit basit yapacaksın. Şimdi Mehmet Ali gelsin sana parçalarımızı göstersin önce.
Gel.
Burcu'nun motoru bu arkadaşlar. Motorunu kaplatmış. Hani böyle serseri bir motorcu gibi duruyor ama kendi yağını kendi değiştirmeyi bilmiyor.
Bilmiyorum.
Şimdi gel. Parçalarımız geldi. Neyimiz geldi? Bir tane leğenimiz geldi.
Bir tane leğenimiz geldi. Uzun kolumuz geldi.
Uzun on iki lokma anahtarı.
on iki lokma anahtarımız geldi. Cırcır kol geldi.
Abi eldiven yok mu ya?
Cır cır kol geldi.
Benim eller mahvoldu şimdiden.
Yani bir de eldiven ekstra para vermeyelim. Bu bedavaya gelsin diye uğraşıyoruz.
Tamam.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapayım?
Göster bakalım.
Öncelikle anahtarları birleştirmen gerekiyor.
Hangisini hangisine takacağım bilmiyorum ki.
Evet, o ona.
O ona doğru.
Tamam.
Lokma da ucuna takılıyor.
Lokmanı ucuna taktık. Çok güzel.
Bugün takacağız arkadaşlar. Tamam.
Doğru oldu mu?
Oldu bence.
Evet, şimdi
Şimdi tapayı sökeceksin. O yüzden lokma kolunu sökme konumuna ayarlaman lazım. Tamam, dene.
Böyle mi?
Bak şimdi.
Ama nereye yapmam gerektiğini bilmiyorum şu anda.
bak, sökmeye getirdik.
Şu anda sökme konumunda.
Tamam. Nereyi sökeceğimi bilmiyorum.
Tapa burada.
Leğeni altına getirdin mi tam? Leğeni tam altına getirdin mi?
Yok. Tam tersi yapıyorsun.
Ama demek ki yanlış yapıyorum.
Hayır hayır, sökü, sökeceksin bak. Yanlış tarafa çevir. Zor.
Ama çevrilmiyor bu tarafa.
Evet.
Şunu çevireyim mi?
Diğer bak üç. Sen müdahale etme.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Bence sen iki yüz lira ver ya. Boş.
Hayır, vermeyeceğim.
Ha bu arada şeye gelelim arkadaşlar.
<laughs>
Ben yağımı değiştirmek istiyorum Mehmet Ali. Yağ değişimi kaç para?
Hı hı.
Şimdi o yağına göre değişir.
Ya ben motul ya da brava ikisinden biri fark etmiyor.
Hı hı.
Yağ değiştireceğim. Bu, bugün bir yağ değişimi komple sana gel zaman kaç para ödeyecek?
Bunu ne kadar çevirmem gerekiyor?
Sökebildin mi bu arada sen?
Sen şu anda onu boşa çeviriyorsun.
Ama abi söylemiyorsun ne yap ne yapacağım?
Neyse sen boşa çevirmeye devam et. Yağ değişimine geldim ben kaç para ödeyeceğim?
<laughs>
Şöyle yağına göre değişir. Motul üç bin olabilir.
Evet.
Motul Scooter Expert olabilir. Castrol'ün on kırkı olabilir. Scooter olabilir. Ortalama fiyatları da üç yüz elli dört yüz lira arasında değişir.
Bu yağın fiyatı.
Yağın fiyatı. Biz de heh,
Önce bunu yapıp sonra mı konuşsak? Yağmur yağıyor da.
Yağsın. E, kızım kendini değiştirirsen bu sıkıntılara katlanacaksın.
Abi değişeceğim de.
ya iki yüz liranı vereceksin ya da ıslanacaksın
Toplam toplam
Abi iki yüz lira vermiyorum
kardeşim.
toplam kaç para?
iki.
altı yüz T L mi yani?
altı beş yüz altı yüz T L civarı.
üç dört yüz desek. O zaman ben gidip mesela yağımı şeyden alsam, bir yedek parçadan alsam bir üç yüz liraya alırım herhalde yağımı.
Aldığını farz edelim.
Aldığımı farz edelim. Lokma anahtarında tek seferlik düşünelim bunda mesela.
Aldığını farz edelim.
Maliyeti bize bir senede ne kadara gelir?
Tamam.
elli liraya falan gelir herhalde bir maliyet.
Cırcır kol yine bin bin beş yüz liradan aşağı değildir.
Aslında üç yüz liraya kendi yağımı değiştirebilirim gibi bir şey oluyor.
Evet.
Yani ekstradan sana bir üç yüz lira para veriyorum, doğru mu? iki yüz, iki yüz yani yağına göre değiş, iki yüz üç yüz arası.
iki yüz T L.
Diğerlerini de düşünürsek pahalı
O şekilde diyelim aynen.
Ama yani beş dakika yani.
sattıklarında. Hadi değiştir bakalım nasıl değiştireceğiz?
Ama ne tarafa do- yanlış çeviriyorum ki şu anda.
İşte bilmemiz gerekiyor onu.
Söylemiyor ama.
Tam söyle, tarif etsin sana.
Ustam bir öğretsen.
Bak sen şu anda kolu boşa çeviriyorsun.
Tamam. Ne yapmam gerekiyor?
Biz kolu şu anda sökme konumuna aldık. Yani bu şekilde vidayı sökeceksin.
Tamam.
Sen sürekli boşa çeviriyorsun.
Bak göster.
Bunu buraya taktın.
Ya burayı tutmam mı gerek?
Hayır hayır, orayı tutmana gerek yok.
Bak.
Taktın zaten sökme konumunda şu anda.
Tamam. Tamam.
Taktın. Tık açıldı.
Evet sök şimdi Burcu. Tapayı alama, aman her yeri yağ etme. Evet.
Ama bu dönüyor.
Tam dönecek zaten.
Amaç o ya Burcu.
<laughs> Yani abi şimdi yorumlara Max Woman yazmasınlar.
İşte ama kadınların her işi yapabileceğine inandığımız için e işte onu diyorum ben de sana yani.
Ama böyle böyle öğreneceğiz.
Evet.
Güzel bak yağ geldi Burcu. Vidayı al, vidayı al.
Ya gel çek. Tamam tamam elini tamam tamam tam
Ki.
Vida nerede?
sokma parmağını.
Heh.
Yok.
Tam ucunda ya.
Tamam, heh, tamam.
Heh.
Güzel.
Yaptık işte.
Aynen bravo.
Ucuna bunun mesela conta falan bir şey takmam gerekiyor mu ekstradan bak?
Bu kadar ya.
Bu tapalarda pul vardır bak.
Evet. Bunun pulu da sanki biraz haşat olmuş gibi.
Yok bir şey yok.
İyi mi?
Temiz abi, hallederiz.
Alüminyum pul kullan ve alüminyum veya bakır pul.
Sen bana iki yüz ver, çözeriz.
Alüminyum pul. Şu an yaptığın iş iki yüz üç yüz T L değerinde bir işte Burcu. Yağımızı getirebilir miyiz kardeşim?
Öğrenmesi de on saniye.
Yağımız ne koyalım buna?
Motul üç bin koyalım mesela.
Motul üç bin olabilir. Ben Brava'cıyım biliyorsun. Brava sende var mı? Yok.
Bravo maalesef kalmadı.
O zaman Brava niyetine Motul üç bin koyalım.
Olur.
Bravo olsaydı olur.
Bravo olsaydı olurdu. Yağların şahı padişahı Brava arkadaşlar.
Şimdi biraz yavaş yavaş akacak herhalde. Tamamen bitmesini bekleyelim mi?
Yağımızın durumu nedir şu an?
Leş gibi abi. <laughs>
Yani mesela Mali'ye soralım gelsin bir yağ nasıl diyelim. Şu an mesela yağ nasıl?
Bakalım. Yağ çok bozulmamış.
Bozulma. Bunu nasıl anlıyoruz?
Renginden anlayabilirsin.
Değil mi? Şöyle gösterdiğim zaman.
Çok bozuk bir yağ katran gibi olur. Bunun daha rengi gördüğün gibi böyle kahverengimsi.
Evet.
Akışkanlığı değişiyor mu peki yağın mesela?
Tabii ki değişir. Yağ eskidikçe daha çok incelir. Koruması da azalır.
Ama şu an yağ iyi değil mi? Mesela değiştirmeseydin ne olurmuş?
Derdim.
Yani daha gidermiş bu.
Evet. Bir daha şu an ne yapması lazım?
Takayım mı tıpasına mesela şu anda?
Beklemesi gerekiyor mu?
Bitti neredeyse.
Bitti tabii ki de. Onu sen sabaha kadar akar o.
Akar. Güzel.
Konumuna getireceksin.
Burcu öğrendi bak. Bu
Evet bravo.
Öğrendim abi.
işi kendi yapacak gibi düşünüyorum ben.
Evet.
Abi ben artık servise mervise gittim.
Peki böyle tapa, tapa sıyırdığında ne oluyor?
Tapayı açıyoruz. Vura vura.
Şimdi bu
Tamam.
İlkel yöntemlerle.
böyle oldu.
Yo mesela yağın yere...
Abi böyle sıkayım mı?
Hı? Evet sık. Ama sen bak sıyıracaksın şu an tapayı.
Bak sıyırma aman ha Burcu, motor benim.
No, bitti mi? Bu kadar mı?
Hayır canım, bitmedi.
Ee, ne yapar? Ne yapayım?
Bak bir kere sen ters duruyorsun bak. Ver bana.
Verdim.
Sana göstereyim.
Tamam.
Bir kere sen tersten çalışıyorsun.
Hayır, bu taraftaydı, oraya kadar gitti zaten.
Sen sağlak değil misin?
Evet.
Tamam. Gel buraya.
Tamam.
Sol kolunu buradan tut. Sağ elini de buradan tut.
Tamam.
Şu şekilde.
Tamam.
Güç alabileceğin şekilde. Tak bunu buraya. Bak yine ters tutuyorsun. O şekilde.
Böyle mi?
Aynen. Bak geriye alırsan gücünü veremezsin.
Bitti ama. E bit.
Bırak. Bitmedi daha. Ya iki yüz lirayı ben vereyim git başka yere değiştir.
<laughs> Hayır, vermeyeceğim o,
Bunalttı mı?
Yağ yine sen değiştirmiş olacaksın gibi oluyor ama.
vermeyeceğim o iki yüz lirayı.
<laughs> Bak izle bak.
Boş ver.
Bak. Şuradan tuttun.
Tamam.
Birazcık sıktın.
Tamam tap, şu an tapayı sıktık.
Tamam, ben de sıkmak istemiştim ama.
Tamam.
Ben de sıkmak istemiştim zaten ama biraz tepede kestim işte.
Arkadaşım müdahale etmeye ya. Kadınlar niye böyle ya? Adam bir şey söylüyor dinlemiyor ya.
Abi öğreniyorum ama.
Tamam sakin ol. Tamam
Öğreniyorum ama.
Tamam.
sıktık bitti şu an.
Tamam, bunda benim işim
Ne
Sıktım bitti.
bitti.
Leğeni alıyorsun oradan.
yapıyoruz şimdi? Yağımızı al. Yağımızı nereye açacağız abi?
Alacağım bunu.
İçeride varil var.
Atık için.
Peki benim varilim yok ama.
Varilin yoksa bunu dökemezsin bir yere.
Ne yapacağım? Evet arkadaşlar sakın ha, yani bunlar toplanıyor işte, toplanma
Ama bunlar toplanmıyor mu?
Bunlar toplanıyor.
yerine bırakman gerekiyor. E ne olacak, toplanma yerine bir de benzin yaktım.
Tabii ki.
Bir de ona ekstra para veriyoruz.
Yani kalkıp da bunu toprağa, lavaboya kesinlikle dökmeyin.
Lavaboya kesinlikle.
Çok zarar. Buyurun, yere değil ama.
Yağımızı dökelim.
İçeriye.
Buyurun.
Tamam.
Kamerada siz takip etsin. Buyurun. İçine dökülsün diye olabilir mi?
Hayır. Huni'den bahsetmiyorum. Huni'nin içinde de süzgeç var.
Demek ki içindeki pisliği alsın diye olabilir bence.
Söktüğümüz yağ tapasına pul içine düşmüşse dikkat edelim diyor.
Bak söktüğümüz yağ tapasındaki pul içine düşmüşse dikkat edelim diye cevabı geldi. Çok mantıklı. Mesela biz bir yere döküyor olsaydık bir varile yağ tapası gittiydi. Hayda.
Pul gitmişti.
Bitti. Yağı değiştirdik.
Kız usulü.
Üstümüz, üstümüz başımız biraz battı. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi yağ dolduracağız ama.
Yağımızı koyacağız.
Önce takımlarımızı koyuyoruz.
Takımlarımızı koyduk. Tamam.
Tamam.
Kaybolmasın.
Buyurun. Yağ.
Senin düzenin bozulmasın diye ustam. Yoksa ben de koyarım yerine.
Şimdi yağımızı yavaş yavaş motorumuza koyalım.
Alalım.
beş altı dakikada biter bu iş.
Şimdi o tapayı aç.
Yağmurda yağ koyalım, bir şey olmaz ya. Motor benim, evet.
Sağ mı sola mı?
Karışmıyoruz.
Sola. Sık. Sökme yönüne.
Yani heh, bravo. Bravo bak. Buna tebrik ettim seni.
Dur ben sana bir tane bez getireyim.
Bu seviyesini de ölçüp böyle koyacağız.
Sevi şu an içinde yağ yok ki.
Ama önceki yağdan kalanlar var ya.
Mesela bunu koy şimdi oraya. Onunla şu an işin yok.
Tamam. Hunimi alayım.
Hunini al.
Bunu ne al?
Yağ al.
Ne kadar koymam gerekiyor bu motora ortalama olarak?
Evet, bunları bilmemiz gerekiyor. Mesela skuterlara ne kadar koyacağız Mali? Bilgilendirme de olsun.
İşte burada işin içine ustalık giriyor.
Evet.
Ee, gerçi genelde Japon motosikletlerinde burada yazar ama.
Nerede? Mesela görsünler. altı yüz elli mililitre. Doğru mu?
Evet. Ama mesela Çin motosikletlerinde bu yazmaz.
Ya bu da
Yağ açmadan önce çalkalayın diye bir şey söylüyorlar. Doğru mu? Var mı öyle bir şey?
Katkılı yağlarda geçerlidir o.
dibe...
Katkılı yağ.
Mesela senin ilk başta dediğin Brava'da gibi.
Bravo. Değil mi? Motul'le böyle bir şey yok o zaman.
Yok, hayır.
Güzel.
Şöyle bir yapayım.
Gibi. Yani meyve, meyve suyu gibi düşün
Adet yerini bul.
Aynen.
yani.
Adet yerini.
Ayran yapıyormuş gibi çalkala.
Tabii Burcu bunu açması gerekiyor önce. Biraz çekersen böyle yukarı süper.
Açalım abi.
Harika. Harika Burcu.
Dönder.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. İşte bu. Bir de ucunu ucunu açacağız.
Bir tane daha kapak var. Bayağı da komik oluyor.
Tırnaklar zor olmuyor mu öyle sivri tırnaklar?
Abi alışıyorsun ya.
Mesela en çok merak ettiğim, tuvalette problem yaşıyor musunuz bu tırnaklarla?
<laughs> Abi yaşamıyoruz. O kadar da uzun değil aslında. Instagram'da bazı ablalar var.
Evet. Şimdi yağ, yağ dikkatli koyalım. Tıpa yerinde değil mi? Yani her şey.
Evet.
Batırmayalım. Evet. Kaç koyacaktık?
altı yüz elli koyacağız. üç yüz elli kalacak.
Evet. Döküyoruz arkadaşlar. Bir kontrol et istersen.
Bir kontrol edeceğim.
Sen onun seviyesini o şekilde anlayamazsın. Döktükten sonra tam yere koyup da bakman lazım.
Şişenin içindekine bakıyorum ama.
Zeminin düz olması lazım ki düz göresin.
Evet. Bak bu çok önemli.
Çok az daha koyacağım.
Hı hı. Tabii düz olsun ki
Abi benim elimde terazi gibi biliyor musun? Aslında düz tutarım bunu bence.
Şu an kaçta?
Şu anda tam mesela üç yüz elli kaldı için.
Motorum şu anda on dokuz bine geldi.
Oldu.
on dokuz bindeyiz. Tam
Tamam.
Evet.
seviyesinde yeterlidir. Mesela atıyorum kırk bin elli bin kilometreye gelmiş biraz daha yorgun motorlara ben yedi yüz koyuyorum.
Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor mu?
Tabii. Onu zaten sök, hani yağ boşaltınca anlıyorum.
Ama
Sen şunu sök de şu tapayı tak artık. Motora şeye girdi.
hayır abi, bunun içinde kalanlar da aksın diye bekliyorum.
Tamam, bekle biraz daha.
Bekle biraz da, tamam. Gene su kaçmasın içine.
Biraz bekleyeyim çünkü. Tamam.
Görüşürüz.
Görüyor musun çizgisini?
Geliyor.
Evet.
Şu çizgiye kadar gelmesi gerekiyor.
Efendim geliyoruz birazdan yani.
Takıp çevireyim yoksa takıp çevireyim.
Evet, tak, tak çevir.
Bekle.
Tamam.
Şu an tam sıktı. Evet.
Hı hı.
Çıkartalım.
Sanki biraz daha koymam gerekiyor.
Yok, yeterlidir. O kadar,
Yeterli.
Yeterli mi?
o kadar önemli değil.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi kapatabiliriz.
Kapatabiliriz.
İşimiz bitti.
Hastayı kapatıyoruz.
Şimdi yağmur altındasınız. Hadi diyelim yağmur almayan bir yerde bu işlemi yapmaya çalıştınız. Motorun yağını işte göz kararı koydunuz. Elinizde böyle ölçekli bir yağ yoktu. altı yüz elli değil de dört yüz koydunuz. Motorunuzda ciddi problem yaratacaktır. Ne bileyim, motorun tapasını sıkarken işte tam sıkılması gerekirken az sıktınız veyahut da Mali'nin dediği gibi, Mehmet Ali'nin dediği gibi contayı sıyırttınız. Motorunuz yolda giderken o tapa birden fırladı, her tarafa yağ döküldü. Motorunuz yatak sarabilir, ciddi problem çıkartabilir. Hadi her şeyi geçtim. Bunu, tüm bunları yaparken
Bursaspor'a destek olabilirsin.
bir vakit gerekiyor. E siz bu vakitte ne yapıyorsunuz abi? Buraya geliyorsun, iki yüz lira fazla veriyorsun. Bu işi gerçekten gelmeli. Bu işi gerçekten hakkıyla yapan, doğru yapan firmalara yağınızı değiştirebilirsiniz. Kendim değiştireceğim diye tribe girmeyin. Ama yağ değiştirirken de nelere dikkat etmeleri gerektiğini biz söyledik. İlla gelin bize değiştirin demiyoruz.
Tabii ki.
Ama gerçekten siz bu işi hakkıyla yapmak istiyorsanız arkadaşlar, yağınızı geleceksin, işini düzgün yapan bir adama değiştireceksin. Hani kendim yapayım, her şeyi ben yaparım ederimle olmuyor bu işler.
Yani bugün iki yüz liradan kaçarsın. Yağ tapasını yalama yaparsın. Motor iner. Kartel tornacıya gider. Vesaire vesaire.
Geçmiş olsun. beş lira kafadan gidecek gibi duruyor zaten.
Tabii ki. Aynen. Motor iner.
Yani <clears throat> şunu söylüyorum son olarak, kapatıyorum videoyu. Videoda özellikle Motome'yi şuraya etiketledim arkadaşlar, Instagram hesabını. Lütfen takip edin. Mehmet Ali'ye de her zaman ulaşabilirsiniz. Telefon numarası var mı Instagram'da?
Var.
Tamam, süper. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bursa'da Motome'yi rahat rahat tercih edebilirsiniz. Hiçbir problem yok. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, orada burada hangi firmalar varsa güvenilir firmalara gidip yağınızı onlara değiştirin. Kendiniz değiştirmeye kalkmayın. Şimdi altına şey yazacaksınız. Ben değiştiriyorum, biliyorum. Tamam, sen kaşarlaşmışsın, öğrenmişsin. Sıkıntı yok ama Yani bu işi bilmeyen, işte Burcu bir işi bilir mesela. Biz Burcu'yu biraz daha role play yaptırdık burada. İşi bilmeyen çok arkadaşımız var. Motor kullanıp da yağımı da kendim değiştireyim aman deyip eline anahtarı alıp sökmeye çalışan çok arkadaş var. Bunlara dikkat edin diyorum. Videoyu kapatıyorum. Var mı bir isteğin?
Çok teşekkür ederim. Canının sağlığı.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bence gayet iyi.
Tamam.